Yurt dışında yaşayan, tatilde önce Haydan'a sonra Köyceğiz bizim buraya gelen ve her gelişinde beni ziyaret eden Haydanlı hemşerim Erol Gültekin Bey bu sefer şeftalilerle gelmiş. İşte Haydan şeftalisi arkadaşlar. Önce onu bir göstereyim. Böylece Haydan şeftalisinin nasıl bir şeftali olduğunu e, beni izleyen arkadaşlar da görmüş olsunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle, evet. Şimdi Erol Gültekin Bey, hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk Adnan abi.
Ee, Allah razı olsun. Her gelişinizde beni ziyaret ediyorsunuz. Bu gerçekten çok e, benim için onur veren, mutluluk veren bir davranış şekli. Ee, Köyceğiz'i seviyor musunuz?
Rica ederim Adnan abi.
Haydan'dan,
Yaklaşık dokuz senedir var. Ben devamlı geliyorum yani. Burası sevdiğim bir yer.
evet, biraz daha yüksek sesle konuşabilirseniz.
dokuz senedir var. Aşağı yukarı iki bin on dört yılından beri geliyorum ben buraya.
Evet.
Gelmişken de zaten Adnan abime uğramadıktan sonra gitmiyorum yani.
Allah razı olsun. Evet.
Buralar güzel yerler yani. Herkesin görmesi gereken bir yerler aslında. Tabii ki insanlar farklı. Herkes farklı yerleri tercih edebiliyor. Ama benim de en çok genelde Muğla'da Köyceğiz buraları görüyorum yani.
Evet.
Hani geliyorum devamlı.
Şimdi e, ben bu videoyu bir hatıra olarak e, kalsın, yarınlarda e, bir hatıramız olsun diye çekiyorum. Bunu Haydanlar grubunda ve YouTube'da paylaşacağım. E, sizin için bir mahsuru var mı?
Yok, rica ederim.
Yok.
Benim için hiçbir mahsur yok yani.
Allah razı olsun. Evet, Haydanlara ne di- diyorsunuz?
Herkese selamlarını söylüyorum. Onların temsilini, şeftalilerini de buraya getirmiş oldum en azından.
Evet, Haydanlar, sizin adınıza e, bu şeftaliler geldi. Hepinize teşekkür ederim. Erol Gültekin Bey'e çok teşekkür ederim. Değerli kardeşim, hemşerim. Allah razı olsun. Bizi ihya ettiniz. Evet, tüm Haydanlara ve tüm izleyen arkadaşlara, herkese e, Muğla Köyceğiz, Döğüşbelen Köyü'nden sevgiler, saygılar, selamlar. Evet.
Ben de selamlar yolluyorum herkese. Tekrar görüşmek üzere Adnan abi.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim. Senden de.